Hocam tebrik ederim. Emrah Oktay, Anadolu Ajansı. Yarı finaldeki rakibiniz Trabzonspor ee, ve hedefiniz e, bu kupada.
Hedefimiz Galatasaray'ı yendim. Şimdi iki de ben Trabzon'u yeneceğim. Sonra finalde birisinin Şampiyon Ligi'ne gideceğim. Zaten sistem öyle kuruldu yani. İşte. Bütün şampiyonları yeneceğim. Ve Şampiyon Ligi'ne olması lazım demek yani. Bu kadar.
Metin Pekven, T V Spor. Hocam tebrikler. Galatasaray bu sezon kendi sahasında tüm maçlarda bir Bayern Münih'e mağlup olmuştu. Bir de size mağlup oldu. Ee, takımın
Bayern hocası kimdi o zaman?
Tuchel.
Güzel. Ben de ikincisi.
Ee, mücadeleden önce takımının motivasyonunu nasıl sağladınız hocam?
Benden sonra olabilirim. Motivasyon gerekmiyor bu maçlarda. Maalesef, maalesef bu tarz maçlarda hocasız herkes kendisini motive ediyor. Maalesef dediğim zaman başka maçlarda en zor. Yani orada seyircisiz maçlarda biraz tabii ligde iyi gitmeyen bir maçlarda biraz orada daha fazla enerji harcıyoruz. Bu ambulansta, bu arenada, bu atmosferde yani hocasının yüzde on bile enerjisi yani o, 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 o anlamda yani motive, motive anlamda çok harcamıyoruz. Yani çok kolay yani. Herkes bunu seni, seni seyredecek zaten. Herkes seni konuşacak yani. Daha nerede, nerede gideceksin de top oynayacaksın dünyada. Yani on tane stadı var şu an Avrupa'da. Birisi de burası yani.
Soru var mı?
Spor okulları beni ve açıkçası ekibi de en heyecanlandıran işler, çünkü hani yarına yatırım yapabildiğimiz en önemli hizmetlerimizden bir tanesi. Tabii ki ile verdiğimiz hizmette tüm İstanbul'daki beden eğitimi, ilkokullara bu hizmeti götürmemize imkan yok ama iki bin on dokuzda on beş bin çocuğa ulaşırken şu anda yılda yüz yirmi bin çocuğa ulaşıyoruz. Bütün müfredatımızı e, hani elden geçirdik. Bu iş e, kıta Avrupa'sında nasıl yapılıyor, İngiltere'de nasıl yapılıyor, Amerika'da nasıl yapılıyor branşlarına göre baktık ve iki aylık okullarda çocuklara bu temel branşları gösteriyoruz. on yedi, on sekiz, yirmi branşta varız şu anda, satranç dahil olmak üzere.